Aras, Retkit orada bak, Redkit'in yanına git. Gördün mü bak orada daltonlar da var. Bu.
Gördün mü?
Bak burada burada Aras.
Bunlar
Bunlar daltonlar. En küçüğün ismi de Joe.
Küçükten büyüğe doğru Aras senin hangisine yakın?
Bak Aras. Bunun adı Joe. Şu en büyüğün ismi de Avarel.
Senin boyun hangisine benziyor?
Bunu kötü bakmış.
Bunlar kötü adamlar.
Ellerini kaldırıyorlar, evet. Hadi sizi resminizi
Aras sen de ellerini kaldır çabuk.
Sen geçsene aşkım.
Kaldır ellerini havaya kaldır iki elini de.
Hadi babayla ikiniz çık geçin.
Aras. Daltonlar gibi ellerini havaya kaldır.
Bu ne?
Bu da kovboy.
Burada dışarıları göstermek istiyorum.
Evet.
Bunun anahtarı var.
Redkit'in
Tosunun elin silokları.
Daltonlar eller yukarı mı dedin? Aras bu Heidi'nin dedesi. Bu Heidi.
Hadi.
Bu da Heidi'nin dedesi. Bu bir çizgi filmdi. Ben sana onu gösteririm. Çok güzel.
O şu ne?
Bu da onların köpeği. Güzel değil mi? Beğendin mi?
Bakayım sevelim.
Sev bakalım.
Sen de sev.
Güzel mi?
Hadi sevelim baba.
Sevelim mi? Aras. Bak şurada şey var. Dinozor. Dinozoru gördün mü? Bak orada ileride dinozor var. Dinozora gidelim hadi. Hadi dinozora gidelim. <laughs> Aras düşüyordun az kalsın. Evet. Aa, şu kim biliyor musun bak şu Temel Reis. Bak bu Temel Reis. Bu da prenses bak. Bu Pamuk Prenses mi? Kim bu? Aras bu Temel Reis bak. Gördün mü?
Ben bu mamun.
Maymun değil. <laughs> Temel Reis oğlum o maymun değil.
Gösterelim.
<laughs> Bu çok güçlü adam. Bak kasları var. Bu ıspanağı çok sever. Ispanak yiyor. Hadi şimdi şuraya gidelim. Casper.
Ben de şuna
Bak Casper burada.
severim.
Sen de mi ıspanak seversin?
He.
Aa! Aras bu köpek ağzını açmış. Gördün mü kocaman? Gördün mü?
Tamam.
Bak bu hayalet Casper Aras. Hmm.
Bu ne?
Hayalet Casper. Sevimli. Bu sevimli Casper. Çok sevimli değil mi? Çok sevimli.
Hızlı kulere kaldım mesela.
Evet. Şimdi hadi şu büyük köpeğe bak. Bak burada büyük köpek var.
Hadi, hadi kayarım önde.
Hadi kayalım büyük köpeğe gidelim.
Köpek,
Tamam.
köpek beni çok
Hadi bakalım.
köpek, köpek çok seviyor beni.
Çık bakalım Aras. Bu köpekten kaykınacaksın şimdi.
Bu
Dikkatli çık, tamam mı?
kalkınca
Çok dikkatli çık, tamam mı? Aras sana bir şey diyeceğim. Şurada dinozor var, gördün mü? Aras bak dinozor. Şimdi yukarı çık. Bakıyor. Dikkatli çık.
ama
Biraz daha çık. Aras dinozoru gördün mü?
yukarı gidiyor.
Bunun kolu kırmışlar bunun karını ya.
Bunun kolu gitmiş harbiden. Aa şu ne ya? Keloğlan değil mi Aras? Bak şurada keloğlan.
Aras gel Hacivat'la Karagöz'ün yanına gidelim mi? Burada burada Aras.
Dinozora gidiyor Aras.
Ama
Tam burada anneciğim bak.
ne
O keloğlan.
Keloğlan oğlum o.
Git yanına otur.
Hadi gel bakalım.
Bak koş bak Karagöz. Gel buraya.
Keloğlan burada bak. Hı hı. Bu keloğlan.
Aa, bu, burada pembe panter de vardı aşkım, o nerede? Bilmem.
Bu
Pembe panterli.
Aras Temel Reis'i gördü, ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Bu maymun mu dedi. <laughs>
Hayır. Aras.
Aa bu dinozor ne kadar büyük. Aras Ege geliyor. Dinozor kaç. Aras. Dinozor senden kaç. Aras burada ama dikkatli yürü, tamam mı? Bu taşlar takılıyor ayağımıza biliyorsun.
Ben burada kaçmıyorum.
Şirinler de ileride. Bu dinozor nasılmış ya bir bakalım.
Aras sen bu dinozora mı çıkacaksın? Nasıl çıkacaksın oğlum?
Pembe panter herhalde kırdılar.
Olabilir.
Ben onlar için çekeyim.
Bu bu ben biliyorum.
Bu gülüyor.
Gülüyor mu? Ay çok
Sevimli dinozor.
Bizim evdeki dinozorlarımız ay yüzü kıpkırmızı olmuş. Sonra gidelim. Merdiveni nerede bunun?
Burada
Hacıvat Karagöz. Şunlar şirinler mi acaba? Ha şey Gargamel. Aa ben yedi cüceleri gördüm. Onların yanına gidiyorum. Aras sen nereye gidiyorsun?
Ben de
<laughs> Yedi cücelerin yanına mı gidiyorsun?
Bak Pamuk Prenses de var.
Hani Pamuk Prenses? <laughs>
Değil.
Ha varmış gerçekten, elinde kucağındaymış. Ben göremedim. Aa şirin. Şirinler diyorum ya. Şey yedi cüceler. <laughs>
Bunun elinde ne var?
Pamuk Prenses.
Aras bu Pamuk Prenses.
Aras sen şu cücelerin yanına geç, resim çekin.
Elinde ne var?
Aras cücelerle resim çekinelim mi? Gülümse dişlerini göster.
Hadi cücelerle resim çekin.
Bana bak anneciğim, sen de elini uzat.
Bunlar elini
Elini kaldırmışlar.
Sen de tut diğer elini.
Sen de elini...
Sen de diğer elini tut, gülümse hadi.
Hadi elini tut gülümse Aras.
Bak tut elini gülümse anneciğim.
Hadi bakalım.
Gülümse. Dişlerini göster Aras.
Hadi bunlara bay bay yap yedi cücelere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane cüce var burada. Aras sayalım mı? Bak. bir. Ha sayıyorum. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane cüce. Aras bak.
Ne?
Burada şirinler var, gördün mü? Gargamel de var. Şurada Gargamel var. Burada da kedisi var.
Şirinler Süslü, Şakir,
Bak burada Azman var. Bu kedinin ismi Azman. Şu Gargamel. Bu uykucu Şirin herhalde. Bu Şirin Baba. Bu da Şirin'e.
Gargamel.
Acaba.
Hacivat'la Karagöz. Bak şurada da kocaman bir fil var. Onun yanına gidiyorum.
Ne? Ben de öyle. O da öyle.